Bir emek konulmuşsa ortaya, bu e, emeğin bir ücretinin olması lazım gelir. Aksi halde Türkçemizde güzel bir ifade vardır. Marifet iltifata tabidir. Müşterisiz meta zayidir. Eğer adam e, bir fikir ortaya koyuyor, bir düşünce ortaya koyuyor, bir patent e, ortaya koyuyor. Günlerce, aylarca, yıllarca çalışıyor. Efendim Ar-Ge çalışmaları yapıyor, paralar harcıyor. E, ondan sonra biri geliyor, onu mamul hale getiriyor. E, ham maddesi olarak değerlendirildiğinde yüz lira edecek bir mamul, o kardeşin çalıştığı veya o kişinin çalıştığı, o ürettiği e, know-how sayesinde, bilgiler sayesinde e, katlanarak müşteri buluyor. E, dolayısıyla burada e, adam e, yüz liralık ham maddeyi kullanıp e, birilerinin bilgi ve becerilerini, zihinsel ürünlerini üzerine ilave ederek on bin liraya satıyorsa, e, takdir edersiniz ki yani e, o Ar-Ge'yi yapanların e, çalışmalarının neticesi, emeklerinin de ödenmesi gerekir. Bu ne kadar olabilir? E, bu da örfe göre değişir. Yani ila nihaye midir? Öyle olmadığını görüyoruz. Nasıl görüyoruz? İşte e, insanlık birbirlerinin icatlarının üzerine bir şeyler koyarak inkişaf ediyor, gelişiyor. Fakat burada e, ince bir detayın olduğunu da unutmamak gerekiyor. Hazreti Peygamber Efendimiz e, hikmeti müminin yitik malı olarak değerlendirir, görür. Hikmet müminin yitik malıdır. Onu nerede bulursa alır. Bazı rivayetlerde Çin'de de olsa alınız şeklinde geçmektedir. Binaenaleyh e, insanlığın ortak malı olan bu e, zihinsel üretimler eğer e, bir çalışma olmaksızın ortaya konmuşsa, bununla işte uzun argeler neticesinde e, yanılma, deneme yöntemiyle icat edilmiş olan bir e, patentli ürünü birbirinden belki ayırmak gerekebilir. Birincisi ticari olmamak kaydıyla kişisel olarak kullanılabilir. Efendim adam bir e, formül, e, yani diyelim ki hani öyle derler ya, Newton yer çekimi kanununu bulmuş. Buradan hareketle e, adam uçağın uçuşunun planlarını yapmış. E kardeşim sen Newton'a telif ödedin mi? Yani Newton te, e, yer çekimi kanununu bulmadan önce yer çekimi kanunu yok muydu?
E, buradaki bu ince detayı da hesaba katmak lazım. Ama adam dokunmatik ekranı e, oluşturacak e, sistemi deneme yanılma yoluyla belki de e, şu kadar para harcayarak bulmuşsa e, onu ondan bedelsiz edinmeye çalışmak doğru bir şey değil. Ama mantalitesini, e, mantığını bir başka üründe e, değerlendirmek mümkün olabilir. Burada temel kriter herhalde Basri Hocam, insan kendisine yapılmasını istemediği şeyi bir başkasına da yapmamalıdır.
Evet.
Dolayısıyla e, nasıl bir e, markayla üretim yapan biri bir başkasının o markasını kullanmasını istemiyorsa, insanlar da başkalarının bu markalarını taklit etmemeliler. Yani adam işte diyelim ki vay be markası altın, adı altında bir ayakkabı üretmiş. İnsanlar ayakkabının kalitesine itimat etmişler. Biri de e, lalettayin bir ayakkabı yapıyor. Üzerine vay be markasını koyarak insanlara efendim bu marka e, o firmanın ürettiği ayakkabıdır izlenimini veriyorsa burada bir sahtecilik vardır, sahtekarlık vardır. E, bunları da birbirinden ayırt etmek lazım. E, kanaatim o ki bu tür meselelerde e, detaylı bir e, tahlil yapıp öyle cevap vermek lazım. Bu e, soruya vereceğimiz cevabı şıklandırarak verebiliriz. Yani bir takım telif haklarına konu edilen şeyler vardır ki bunlar e, dinimiz açısından telif hakkı kabul edilmez. Ne gibi? İşte sıfırı bulan adama kardeşim sıfırı her kullandığın işlemlerden para ödeyeceksin diye bir para talebinde bulunulması gibi. Ama eğer bir mamul ortaya çıkartmışsa kişi, o, o mamulün birileri tarafından kopyalanması, bedelsiz olarak da e, piyasaya sürülmesi, o da bir mesuliyet doğurur. Diğer taraftan itimadı zedeleyecek şekilde e, yalan beyan veya tezvirata girecek olan şekilde e, kopyalamalarda e, veya işte başkasının ürününü, mamulünü piyasa dünyaca meşhur bir marka adam tutuyor, onun e, ürününü belki ondan daha kaliteli yapıyor. Üzerine onun markasını vuruyor. Bunlar da sahtekarlığa gireceği için doğru olduğu kanaatinde değilim. Ama işte öbür türlü ben o gavura tırnak içerisinde ödeme yapmam lazım. Yapma. Kendi markanı vur.
Eğer becerebiliyorsan sen de efendim e, kendi markanı meşhur et. Kaldı ki, kaldı ki yani e, markaya ücret ödemenin vebali ayrı bir mesele.
Evet.
E, o markayı reklam ettiği için de bir Müslüman vebal altına girebilir. Hasılı kelam, buradaki tekrar etmek gerekirse o cümleyi, insan kendisine yapılmasını istemediği şeyi bir başkasına da yapmamalı veya kendisi nasıl muamele görmek istiyorsa başkasına da öyle muamele etmeli.